Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekrardan Brawl Stars oynayacağız. Çok uzatmadan hemen başlayalım. Arkadaşlar şimdi başladık. Şöyle şu öldürmeliyiz arkadaşlar ama öleceğiz, canımız azaldı arkadaşlar. Arkadaşlar hemen şunu öldürmeliyiz ama oraya saklanıyor ben. Evet arkadaşlar. İlk kişiyi öldürdük. Şimdi buradaki kutuları kırmalıyız. Buradaki kutuları alınca canımız yükseliyor ve daha güçlü oluyoruz arkadaşlar. Brawl Stars'ı bilmeyenler için. Şimdi evet arkadaşlar. Ha, burada sekiz yükü olan biri var arkadaşlar. Arkadaşlar son, son ikiye kaldık. Şimdi son kalan kişiyi de öldürürsek kazanacağız ve arkadaşlar canı çok az. Evet arkadaşlar, ilk oyunu kazandık. on kupa kazandık arkadaşlar. İki görevimiz tamamlanmış. Arkadaşlar şimdi böyle kutu gibi bir şey açacağız. İnşallah karakter çıkar arkadaşlar. Süper Ender. Arkadaşlar güç puan çıktı. Arkadaşlar şimdi bir tane karakterimizi güçlendirelim. Piper güçlendirebiliyormuşuz. Güçlendirebiliyormuşuz arkadaşlar. Şimdi hangi karakteri alsak? Arkadaşlar benim en sevdiğim karakter Colt. Böyle elmas kostümü de var. Ama Colt'un canı az arkadaşlar. Çok güzel bir karakter var. Arkadaşlar ben Nani'yi alacağım. Nani'yi de çok seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bizden başka bir tane daha Nani varmış. Arkadaşlar burada. Arkadaşlar öleceğiz. Arkadaşlar az kala ölüyorduk. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şuradaki arkadaşlar öldük arkadaşlar. Ama kupamız gitmemiş. Arkadaşlar burada şey. O yine güç puanı arkadaşlar. Bakalım hangi karakterleri güçlendiriyormuşuz. Arkadaşlar ben Penguin'i güçlendireceğim. Çünkü bu karakteri de çok seviyorum. Arkadaşlar ben Mister Penguin'i alacağım. Ya da Pem'i mi alsam? Yok yok ben Mister Penguin'i alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar zaten bir video kısa short videosu çektim. Eğer on gün içerisinde beş yüz abone olursak ve o çektiğim videoya iki bin like gelirse yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Şöyle kutuları kıralım. Arkadaşlar burada şuradaki ilk karakterimizi öldürelim. Öldürelim. Arkadaşlar yetişmiyor. Tamam arkadaşlar. İlk karakteri öldürdük ve ikinci karakterimizi de öldürdük arkadaşlar. Burada çok güçlü bir karakter var. Bir tane yük almış. Arkadaşlar şimdi yavrularımı çağırdım. Arkadaşlar. Arkadaşlar yavrumu öldürdü. Sen nasıl yap öldürürsün diyecektim arkadaşlar. Öldük. Ama bu da güzeldir. sekiz kupa kazandık. Evet arkadaşlar. Şimdi tane harita seçeceğim arkadaşlar. Hmm, hangi haritayı seçsem? Ben savaş topunu seçeceğim. Savaş topunda iyi olan bir karakter seçeceğim şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar Max. Hem arkadaşlar şimdi tekrar başlıyoruz. Arkadaşlar de size bir soru soracağım. Böyle videolar mı gelsin, oyun videoları mı gelsin yoksa shorts videoları mı gelsin arkadaşlar? Yoruma yazın, en çok şeyi alan yorumu kazan şey yapacağım arkadaşlar, çekeceğim.
En çok istediğiniz şeyi çekeceğim arkadaşlar ve ilk golümüzü attık. Arkadaşlar şimdi şunları şöyle alalım. Arkadaşlar topu aldım. Arkadaşlar burada Leon var ama dolmuş sanırım. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar kazandık. İlk golü de ben attım arkadaşlar. Yıldız oyuncu benim bence. Arkadaşlar nasıl yıldız oyuncu ben olamadım? Net olmuş. Arkadaşlar bir görevimizi tamamladık. Tekrar oynayacağız arkadaşlar. Bu sefer yıldız oyuncu ben olacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar çok güçlü. Arkadaşlar öleceğiz. Olamaz. Arkadaşlar öldüm. İnşallah gol yemeyiz. Arkadaşlar hayır. Arkadaşlar gol yemedik arkadaşlar gol. Atamadı. Arkadaşlar öldürdük ve topu aldık. Topu bana at. Evet. Gideceğim şimdi arkadaşlar. Burada çok kişi var arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl gideceğiz? Arkadaşlar. Atamadım arkadaşlar ya. Arkadaşlar atamaz inşallah. Arkadaşlar öldürdüm. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi ilk ölümü atacağım arkadaşlar. Ya burada çok şu arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Çektiler beni. Tara beni için çekti. İnşallah atamazlar arkadaşlar. Atarlarsa kaybedeceğiz. Arkadaşlar ilk gollerini attılar. Şimdi hemen gol, ilk golümüzü atmamız lazım arkadaşlar. Arkadaşlar öldüm. Çok güçlü arkadaşlar. İnşallah kazanırız. Süre bitiyor arkadaşlar. elli saniye kaldı. elli dört, elli üç. Evet arkadaşlar topu aldık. Nita topu fırlattı arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Arkadaşlar ilk golümü atacağım. Of arkadaşlar ya. Tam atacağım. Ölüyorum. Arkadaşlar şimdi Tara'yı öldüreceğiz. Ama kaybedeceğiz arkadaşlar biliyorum. Çünkü yirmi beş saniye kaldı. yirmi dört. yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir. Arkadaşlar eğer gol atarsam uzatmaya gireceğiz. Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar kaybettik.
Nita topu belki atabilir diyecektim ama öldü. Kaybettik arkadaşlar. Kazanma imkanımız yok. Evet arkadaşlar, kaybettik. İki kupamız gitti. Tekrar oynayacağım arkadaşlar. Pes etmeyeceğim. İnşallah bu oyunu kazanırım arkadaşlar. Çok hızlı koşmam lazım. Topu aldım. Arkadaşlar öldüm. Topu niye atıyorsun? Jessie'yi öldürmemiz lazım. Ah. Hadi alın topu, kaçmayın. İnşallah gol yemeyiz arkadaşlar. Ya niye topu fırlatıyor? Bana fırlatsaydın. Öldüm. Arkadaşlar çok çabuk eleniyoruz. Aa, daha pes etmeyeceğiz arkadaşlar. Daha süremiz var. Hadi al topu, al topu, al topu. Al topu, neden kaçıyorsun? Topu al ya. Jesse, Jesse öl. Atma, atma. Hayır. Heh, al. Hayır, topu alın, topu alın. Evet. Beni bekle. Koruyacağım seni, bekle. Hayır. Hadi at. Evet. Evet. Of. Arkadaşlar öğreneceğiz. Atamaz inşallah Jesse. Nita öldür Jesse'yi. Evet. Aldık topu. Nita. Git koş. Öl, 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 öl. Öldürdüm. Oh, bunu da kaybettik. Şansımız yaver gitmiyor arkadaşlar. Ya da biz kötü oynuyoruz. Öl. Hayır. Atacaktı. Atacaktı. Kaybettik. Arkadaşlar. Çok şanssız gidiyoruz. Kaybettik arkadaşlar.
Ben bir şey diyemiyorum da arkadaşlar. Savaş topunda pek iyi değilmişim. Knockout'ta oynayalım. mister Penguin. Evet arkadaşlar. Kazanırsak videoyu bitireceğim. Çünkü çok uzun oldu arkadaşlar. on üç dakika oldu video. Biliyorsunuz Mobizen'de bir video çekme süresi var. O dolmadan videoyu bitirmeliyim arkadaşlar. Yoksa saçma bir yerde video bitebilir. Hayır hayır arkadaşlar öldüm. Evet evet öldür öldür. Ölme ölme ölme. Hayır. İlk şeyi kaybettik ama arkadaşlar kazanacağız. Güveniyorum. İnanıyorum arkadaşlar. Çok dikkatli olmalıyız. Nerede? Tamam arkadaşlar. İlk kişiyi öldürdük. Nita. Nita'yı öldürmemiz lazım arkadaşlar. Öl Nita. Evet. Evet. Bir bir arkadaşlar. Bunu da kazanmalıyız. Arkadaşlar internet gidiyor. Rosa, Rosa'yı öldürmeliyiz. Hayır arkadaşlar ölüyorum. Arkadaşlar ölüyorum. Oh be. Arkadaşlar ölüyordum. Öleceğim. Öldüm arkadaşlar. Kazanmalıyız. Evet. Hadi. Çok iyi gidiyor arkadaşlar. Tek başına ikisini de öldürebileceğine inanmıyorum ama umarım öldürür arkadaşlar. Ama ikide bir kaçıyor arkadaşlar. Böyle sonsuza kadar sürer. Hadi öldür bunu. Nita'yı öldür. Nita'yı öldür. Oraya neden gidiyorsun? Ölme. Arkadaşlar kaybettik. Ben daha bir şey diyemiyorum. O arkadaşlar. Koruma kredi gelmiş. En iyi oynadığım savaşçıyı alacağım arkadaşlar. Ya da sekiz biti, sekiz bit de güzel. Hem canı yüksek. Hem yüksek hasar vuruyor. Hem de uzaktan vurabiliyor arkadaşlar. Ben kazanıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar çok uzağa vurabiliyor. Arkadaşlar ilk kişiyi öldürdük. Öldürdük. mister Penguin. Canım çok az arkadaşlar.
Nerede arkadaşlar? Şu an çok iyi gidiyoruz. mister Penguin de öldürse. Hadi hadi öldürmeliyiz. Hayır hadi. mister Penguin. Evet arkadaşlar, ilkini kazandık. Şimdi ikinciyi de kazanırsak videoyu bitireceğim. Arkadaşlar. Evet. Spike, Spike, Spike. Spike. Arkadaşlar Spike öldüremedik. Spike kaçtı. Hayır arkadaşlar, olamaz. Dynamike tek başına kazanamaz ki arkadaşlar. Tek başına iki kişi öldürme şansı da var ama uzaktan vuruyor çünkü. Ha, bence öldüremez arkadaşlar. Bu video bence çok uzun sürecek arkadaşlar. yirmi dakikayı geçecek bence. Bunu kazanmalıyız arkadaşlar. Kazanacağız. Güve- İnanıyorum, güveniyorum. Çok dikkatli oynamalıyız. Spike, Spike'ı öldürelim. Hayır arkadaşlar, yavaş. Arkadaşlar öldüm, inşallah kazanırız. Evet, evet. Hayır, tekrardan. Bire bir arkadaşlar. Ama Dynamike kazanması lazım. Hayır. Kaybettik arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben videoyu bitireceğim çünkü çok uzun oldu videomuz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.